Aklıma bir soru geldi. Sevgili çocuklar, evren ne zaman oluştu? Yıldızların içinde ne var? Beynimiz nasıl çalışır? Ait olduğumuz evreni anlayabilmek için bu tür sorulara yanıt bulmamız gerek ve bu da bilimle mümkün. Bu önemli yolda yanımıza almamız gereken be-, belki de en önemli yetilerden biri çocukluğumuzdan kalan soru sorma hevesi. Yeni sorular sorabilmek hem düşünce yapımızın gelişmesine hem de bilinmeyene farklı açılardan yaklaşabilmemize çok önemli rol oynar. <coughs> İşte bu yüzden bilim insanı olmak daha çocukluktan başlar merakımız. Birçok soru üretmemizi, ilgimiz onca soru arasında bize yol gösterecek olanı seçmemize, bilgimiz de o sorularımızı yanıtı aramamızı sağlar. Bütün bu sürecin dinamosu ise o baştaki çocuk ruhlu meraktır. Bence aklıma bir soru geldi. Tam bu konuya değer vermesi ve ilk okuduğumuzda basit gibi gözüken soruların bize ne kadar önemli konuları götürebildiğini göstermesi açısından çok değerli. Kitabın so- kitabın sormaktan ve sorgulamaktan çekinmeyin. Yanıt bulmak kadar soru sormayı da öğrenmeyi seçen geleceğin bilim insanlarının yol göstermesini umarım. Mete Atatüre. Sizin de aklınız bazen tuhaf sorular geliyor mu? Hani hiç olmayacak ama ya olsaydı dediğimiz türden şeyler. Acaba anlaşıp aynı anda zıplasaydık her yerden oynar mıydı? Elimizde bir şalter olsaydı ve yer çekimini şıp diye kapatsaydık ne olurdu? Olmaz öyle şey deyip geçmeyin. Bunlar sadece hayal etmek bile çok ilginç.
Hadi ama sizin de kafanıza takılan vardır illaki, çekinmeyin, sorun hemen. Hem yalnız değilsiniz. Pek çok kişinin aklına böyle sıra dışı sorular sıkça geliyor. Üstelik yanı çok, yanıtları çok daha eğlenceli oluyor. İşte burada bu tip soruların tümüyle, tümüyle bilimsel ama aynı zamanda son derece şaşırtıcı yanıtlar veriyoruz. Çünkü böyle bir soru sormak öncelikle o tuhaf durumu hayal etmek demektir. Hayal edilenlerin sonuçlarını düşünmek de müthiş zevkli ve bir az o kadar da öğreticidir. Bu nedenle siz size soru sormaktan asla korkmayın. Hem biliyor musunuz, birçok bilimsel keşif ilk başta hiç de mantıklı görünmeyen soruların açtığı maceralı yolun sonunda ortaya çıkmıştır. Birçok icat bazılarının uçuk hayallerinin ürünüdür. O halde hiç çekinmeden sormaya hazır mısınız?